Ver, ver, ver. Milyon bir verin, milyon bir verin. Ne bilirsin?
İsmail, poz versene İsmail.
No, no.
Gel
Oturan millet ameli var diye.
Abi gel bak, burada düzgün kesen var, hızlı kesen var. Gel bunu çek.
عمرنا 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 عمرنا.
Ya bel göster.
Domates
Bak abla. Ver bıçağı bana.
Şanlıurfa'dan geldik. Domates toplamaya, domates kurutmaya geldik. Çalışmaya geldik. İşte burada çalışıyoruz. Ekmek parası için geldik. Çalışmaya geldik işte. Bizim aile 6 kişi. Çok zorlanıyoruz sıcaklıktan dolayı. Hava şartları çok sıcak. Bu yüzden zor, mecbur geldik. Ekmek parası. 7'de başlıyor, 6'ya kadar, 7'ye kadar.
Çalışıyoruz işte.
Urfa'da geldik. Burada çalışıyoruz. Domates kesiyoruz.
Şanlıurfa'dan geldik. Buradan domates kesiyoruz. Biz buranın çavuşuyuz. İşte işçiler getirdik. Birlikte çalışıyoruz. Onlar kesiyor, biz yönetiyoruz. Tabii ki ekmek parası için biz buraya 70 kişi falan getirdik. Kendimiz 7 kişiyiz. Öyle domates kesimi yapıyoruz. Saat 6-7 gibi geliyoruz. Akşam 6-7 gibi bırakıyoruz. Peki zor. Zor olmaz mı? Güneşin altında çalışıyoruz. Akşama kadar domates kesiyoruz. İşçilerle uğraşıyoruz. Öyle böyle derken bayağı zor oluyor işimiz. Babamıza yardımcı olmak, annemize yardımcı olmak, zaten şartlar zor, koşullar zor. Öyle işte.
Şanlıurfa'dan geldik. Durumumuz yok diye burada çalışıyoruz. Dar gelirliyiz diye burada çalışıyoruz. Domates kesiyoruz.
Başka neler yapıyorsunuz?
Domates kesiyoruz, kuru kaldırıyoruz, domates topluyoruz. Hava burada sıcak zaten, hava durumu sıcak. Burada çalışıyoruz. Gayemiz burada ailemize katkı sağlamak.